Web serverları ya da web sunucuları. Şimdi daha önce bahsettik. Dedik ki web application'ları web server denen yazılımlar üzerinde çalışırlar. Web serverları birer çözümdür, üründür bunlar. Tamam mı? Ve farklı teknolojik altyapıya sahip farklı farklı web serverları vardır. Java dünyasında web server'a servlet container da denir. Tamam mı? Ve 90'lı yıllarda bu çok standart bir terimdi mesela servlet container. Bugünlerde muhtemelen servlet'in ne olduğunu bilmiyordur pek çok Java'cı. Alt taraflarda bir yerlerde var diyordur. Tamam mı? Ama web server dediğimiz şey temelde servlet container'dır. Çünkü servlet'i temelde yönetir web server dediğimiz şey. O yüzden hani Java dünyasındaki bütün weble alakalı yapılar hani servletler üzerine bina edilir demiştik zaten. Şimdi Java dünyasında çok sık kullanılan, aslında ezici çoğunlukla kullanılan Tomcat'le onun kız kardeşi, ufak kız kardeşi hüviyetinde olan Jetty denen bir başka application server, pardon, özür dilerim, application server değil, web server'lar. Bunlar open source yapılar. Ben yoğun olarak Tomcat'i kullandım. Ama danışmanlıklarda zaman zaman karşıma Jetty de çıkıyor. Jetty muhtemelen %5, %10 kullanılıyordur ama Tomcat %60 küsur civarında kullanılıyor arkadaşlar. Biz bu eğitimde yoğun bir şekilde Tomcat'i kullanacağız. Tamam mı? Şimdi Tomcat nedir, Glassfish nedir? Bu derste zaten öğreneceğiz. Ne neye karşılık geliyor daha iyi bir şekilde öğreneceğiz. O yüzden bir iki ufak tefek bilgi vereyim. Ondan sonra Tomcat'e biraz daha fazla gireceğiz. Şimdi WAR denen bir kısaltma var. Web Archive'ın kısaltması. Tamam mı? Web application'larının, Java'daki web application'larının packaging'idir. Yani DLL gibi bir şey. Tamam mı? Exe gibi bir şey, DLL gibi bir şey. Ama onu biz web serverlara deploy etmekte kullanırız. Uygulamamızı WAR haline getiririz. O bir zip file'dır. Açtığınız zaman executable'lar, işte CSS'ler, ne bileyim XML'ler, şunlar bunlar hepsi oradadır. Bir web application'da neler varsa bunu WAR olarak deploy ederiz biz. Bir de EAR vardır. Bunları da göreceğiz. Enterprise Archive'ın ismidir. Enterprise Archive olduğu zaman WAR'u da içine alacak şekilde daha büyük bir EJB'lerin de içinde olduğu, farklı enterprise komponentlerin de içinde olduğu bir packaging'i kastediyoruz. Biz burada çoğunlukla hani EAR'a ihtiyacımız ne kadar olur bilmiyorum ama genelde hep WAR'u kullanacağız. Çünkü default WAR işimize yettiği müddetçe WAR'u kullanmaya devam edeceğiz.